Şey yok.
Trollemeler fena ya. Yapıyorlar.
Kimse bir şey dememiş. Ne <laughs> kimse ne.
O yapıyorlar. Yoktur yani, bulamamışsındır. C S videosunu da yapmışlardı ya.
Allah Allah.
Çok kötü hissetmiştim kendimi. Ağlamıştım.
Hmm. O oluyor ya, ben akşamları ben de geceleri ağlıyorum genelde.
<laughs> Oha.
Ay Mirage oynamayacağım.
Ne mi banlıyorsun?
Ya.
Ee,
Yerim. Hemen bana atla. <laughs> Ya ben Mirage'ı
Bir dahakine ben bir dahakine yapmayız böyle, haberin olsun ha. Bir kere yaptık ama.
tek hakkını kullandı. <laughs> Şey, Mirage'ı neden sevmiyorum
Aynen.
İnşallah Inferno gelir ya.
biliyor musun?
Hı.
Niye?
Çünkü smoke'ları çok unutuyorum.
Herkes iyi mi?
Bin tane smoke var orada.
İşte tam bu anda benim smoke uygula <laughs>
Evet. Tam tam bunun için evet, buranın uygulaması var bu arada.
Smoke uygulamamı indirebilirsin.
Galiba
Heh,
ne yapalım? Dust mi tekrar?
yine mi?
Valla tamam.
Vallahi ben şey oynarım ha. Ancient oynarım.
Tamam Ancient gidelim.
Smoke biliyor.
İşte.
<laughs>
Hmm.
Ben Ancient'ta hiçbir şey bilmiyorum ya. O çok moralim bozuyor.
Ben Ancient'ı hiç sevmiyorum çünkü çok çirkin harita.
Harita güzel.
Bence harita güzel ya. Bana köyümü andırıyor.
Amazonlar.
Çağrı. Çirkin harita dedik, köyümü falan dedik.
Aynısı, aynısı değil mi kanka? Köyüme geldin.
Ya bir tık andırıyor şimdi, yalan değil.
Neresi neresi? Trabzon. Ordu.
Yok ya.
Trabzon ne ya?
Yani yaklaştım. Muğla benim köyüm.
<laughs> Ulan yaklaştı.
Muğla. <laughs> Çok yakın.
Bin kilometre kadar.
<laughs> Giresun benim köyüm.
Hmm.
Benim değil, bizim köyümüz.
Hı, bizim <laughs> köyüm.
Bizimki.
Hayır kanka farklı.
Gurur, gurur duyarız. Bununla gurur duymalısın.
Senin köyün nere?
Karadenizlisiniz.
Köyün varsa.
Ben şehir kızıyım.
Ne?
Şehir kızıyım canım ben.
Neresi?
Ya öyle bir senin büyük baban nereli onu söyle.
Ya biz Tırga, şey aslen Trakya, Tekirdağlıyız.
Türk Türk nere? Var mı?
Ee, bir rakı içeriz o zaman ya.
İşte.
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
İşte şu an.
Çerkezköy'de mi?
İstanbul'da mısın peki?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum ben.
Hı, biz de aslında İstanbul'da yaşıyoruz.
Hmm.
Ben şu an İstanbul'da değilim ama.
Değil mi?
İstanbul büyük şehir ya.
Evet.
Hello team.
Hayır.
Hello guys.
Şımak şımak konuşma.
Ne konuşmayayım? Benim şive böyle ya.
Şımak şımak. Hmm.
Where do you want to go? B?
Benim İngilizce aksanlı biraz böyle.
Yeah, let's go be.
Let's go ya.
Okay.
Evet, burayı evet evet burayı İngiltere'deki Pakistanlılar büyütmüş.
Yeah, let's go guys. Aynen.
Oradan bir şive.
Oradaki hani telefon scammer'ları var ya.
Evet evet. Evet evet. Es, Esmer bir de Esmerliği de oradan geliyor.
Don't redeem it dude. Don't redeem it.
Of.
Aa.
Okay.
Hemen sağ var.
Aa, aa.
Side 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 side.
Ha, gate. Ay ay ay. Oyun kayıyor.
Bir tane, iki tane var.
Too long monkey.
Of.
Çok güzel.
Ay oyun kayıyor ya.
Ölme, bizim adam bir şey yok.
Game'e dikkat et ha.
Oha. Hile mi lan bu?
Olabilir. Bu saatte ne olacak?
dört kill dördü de one tap.
Maybe rampa. Bence rampada.
Ya.
Eee!
Hayır ölme, ölme, ölme.
Tamam.
Sakın ölme.
Nasıl?
Bak.
Tamam o kadar, o kadar da kaçma.
Üç mermi.
Love mu?
Ben adam izleyeceğim.
Çıktı adam değil mi?
Hı hı. Ama şey bizim adam bakıyor senin şeye yoluna.
Bomba yeşilde zaten evet.
Peki yaptım.
Çözmüyor, çözmüyor.
Ha yok ya tamam tamam.
Biliyorum ya, heyecanlanmadım.
Çözmüyor, çözmüyor.
<laughs>
Buyur buyur.
Bu adam bayağı iyi lan.
Galiba oğlum Siu Miu bir de.
Kanka full one tap attı.
Kim o hamile? Kim o?
Şey, aa şey Ronaldo Speed.
Let's go mid, let's go mid.
<laughs> Speed hamile. Güzel.
Hayır Speed Ronaldo.
Ay ne alakası var?
İyi.
Let's go all mid, all mid. Donut, donut.
Neyin alaka ya?
Donut, donut.
Hı.
Ya ya Donut guys, let's go.
Şimdi geliyor efsane.
Donut nere aslan?
Ay atamadım. <laughs> Donat canım öncelikle.
Let's go, buddy.
Gel.
Abi ya, çok bait yediler yine.
Mesela şunları mı diyorsun? Şey yapsan.
Sağ sofa var, sofa var yakın.
Oh, I am retarded. I didn't do.
Aa iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Sorry, okay.
Çok iyi.
Ay çıkamadım.
Bravo. Şey boş. Aldım.
Very nice job.
Good job, good job, good job.
Is there any weapons?
Allah'tan smoke biliyorsun ha. Bir de bilmesen kim bilir nereye gidecek.
Bazen duvara çarptırıyorum öyle.
Hmm.
Şimdi açacağım.
Şuradan mı geç? Şuradan mı geçirmeye çalışıyor?
Lan silah var mı?
Geçiyor. <laughs>
Lan silah var mı?
Var, dur dur.
No, freestyle, freestyle.
Lütfen lütfen lütfen.
Aslan atsın ya.
Ah teşekkür ederim.
Ne bakacağım?
Hı.
I'll escape.
Benim param yok.
Amaterasu.
Sana yok Bora.
Ben fakirim ya.
Amaterasu ne?
Ben fakirim.
Yargılamıyorum da fakirsin yani.
<laughs> Oha yani.
<laughs>
Ha bundan dolayı sen YouTube videosu çekmiyor. Bunları
Fakirlerle oynuyorum. <laughs>
Fakir, fakirleri eğlendirmece
Watch out, they may be
anladım.
Aa
rushing ramp.
milyonu.
Bora.
He went down, he went down.
Oha. Ay.
Sorry, man.
Nice.
Al very well.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Gel gel gel.
Smoke.
Site boş, site boş. Gel lan.
Yakın mı?
Evet evet. Smoke. Arka tutacağım yine.
No one ramp.
Bak bunları sen bilmezsin.
Ay önünde önünde. Bora bora.
Evet.
Abi alt, diğer taraftan gelmiş. Diğer taraftan gelmiş. Bakma çok.
Bak güzel.
I'm flashing, I'm flashing.
Flashlıyor, flashlıyor, flashlıyor.
Ah be. Artistik yapacağız diye öldüm.
<laughs>
<laughs> One tap atacaktım normalde gitmedi.
Ay.
Ya fake divorce herkes bilir ya. Ha patladı. Sa.
Sen önündeki adamı görmedin mi?
Adama elli dokuz vurmuşum bak.
Gördüm, bilerek bekledim ikinci gelir diye.
Yallah. Yalan yalan.
O
Adama Tekirdağ plakası kadar vurmuş.
Çağrı.
<laughs>
Ne var be?
Ben de yüz vurmuşum Paris.
<laughs>
Za.
Aslan sen kaç vurdun az önce?
Giresun kadar.
No, fuiste la gana.
Oo.
Adam geldi adam ya.
<clears throat>
Lost.
Bombayı atıyorum. Canım olacak. Geldi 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 geldi.
Aa, araç var galiba. Gir. Direkt sağ kur.
Kanka mermilerim gitmiyor ya.
Siz Donat mı oynuyorsunuz?
Coming guys, coming.
O ne?
Behind, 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 yellow.
Çok tuhaf vurdum.
It's low.
Aa yakın, çok yakın, çok yakın.
Yakın, çok yakın o.
Too close, too close.
One close, one close. One close.
Bravo.
Fuck me. Fuck me.
O sol, solda var, solda var.
Sessiz, sessiz, sessiz.
One main.
A K aldı. Çok güzel.
Helal.
Yeri B'deydi ya.
Diğeri şu an belirsiz ya.
Vurman lazım ya.
Watch your finish.
Allah belanı.
Ah, ah.
Tamam. Bravo.
Oy, kur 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 kur.
Korktum.
Nice art.
Çağrı parana bak, Çağrı parana bak.
It's a Guvia the mouse crosshair.
Ya.
Ee, gelmedi kanka altı yüz dolar.
<laughs> Çağrı ilk defa mı oynuyor?
Evet, ben ilk defa.
Çağrı ilk defa oynuyor ya oyunu.
Hayır, biz bir iddialaştık da. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Round'u aldıktan sonra bomba kurunca bize para gelmiyor. Sadece sana geliyor. Şey iddiasında bulunduk da.
Hmm.
Arkadaşlar beni zorbalıyordu da haksız oldukları konularda. Neyse. Bunları daha sonra konuşacağız.
Algılayamadım.
Üstüme gelme. Bu aramızda bir şey
One mid.
<laughs>
ya.
Watch out, one, one, one jumping mid.
Sen anlamazsın asla.
Watch out.
Van ne?
O yakın yakın. Bunu dedi de öldüremedim.
Ama yakın varmış.
Yakın yol yani.
Nice.
Helal.
Çok güzel. Bir tane daha yakın var midde sağda. O iki mid iki mid.
Fuck. One pushing mid.
Tamam tamam bir dakika.
Watch out behind you, blue.
<coughs> Bura gelecek o sağdan.
Ay.
Tamam tamam. Bakar mı acaba?
Girebilirsin. Bilmiyorum. O sağ var.
Ay kötü vurdum ya. Bomba düştü be.
Helal. Site'daki
Long.
Çok zor ya.
büyük ihtimalle low olabilir. Site'de son.
Bomba da.
Oo.
N T.
Tam var ya.
yedi vurmuşum ya.
Map'e baktım bomba nerede diye.
doksan üç vuracaktım.
<laughs> Olabilir
<laughs>
Zor değil.
diyorum ben de.
Ya.
<laughs>
Olmuş da. My bad, my bad.
Evet, your bed. <laughs>
Belki ne.
Ee, hızlı A rushlayabilir miyiz ya? Bence rushlayabiliriz.
Yaparız bence.
A'ya mı? Ha,
Bomba nerede ya?
Burak git önden.
gelmiyor genelde ama.
Bura, Bura diyorum, bomba nerede?
Can rush A.
Smoke at.
Push A,
Bomba, bombayı alın gelin.
E B S S. Tamam bomba.
Neresi?
Yok.
Mı? <laughs>
Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı koş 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 koş. Yakın tutuyor ha biri.
Ay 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 ay.
Sorry.
Çok kötü başladı.
Bro.
Geri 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 geri.
Push push.
Sahaya.
Up up up.
Dikkat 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 dikkat. Öldü.
Ne?
Kuruyorum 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 kuruyorum.
Çağrı adam.
One donut, one donut,
Kur.
O yakın yakın.
one donut.
Çağrı.
Oğlum şuraya smoke atın Allah için.
<laughs>
Smoke yok.
Allah'ım. Aa, her taraftan kapalı. Öldüm ya.
I'm going.
Okey.
Çok güzel, bravo.
Bombayı kur aslan şimdi.
Mid'de mid.
Bu da burada değil mi ya?
Gibi galiba.
Donata bak donata.
He's donut.
Aynen orada orada orada.
Ya dur.
Bak, bak trollüyor ne?
Salak.
Bak trollüyorsun, almasam ölecektin sen de.
Trollemiyorum ya, git.
<laughs> Ba
Allah Allah.
<laughs> Diyorum niye kaçamıyorum?
<laughs> Kafasından çıkmış.
<laughs> Salak.
Oğlum boost yapmışlar. Ben oraya boost yapıldığını yeni gördüm.
Nereye?
Evet evet.
Köşeye.
Şey, aynen keşke.
Yemin et. Siz bayağı bilmiyorsunuz burayı.
Vallahi ben bu map hiç oynamıyorum.
Bayağı bilmiyorsunuz. Oraya yapılıyor.
Ben ben evet şey ya.
Sadece
İlk çek hatta oraya yapacaksın. Yani ilk çek noktası orası.
lan Çağrı nasıl bilmiyorsun lan? Harbi.
Vallahi bilmiyorum.
Daha da bilmiyorum.
Vay, vallahi biliyorum ben.
Yes.
Kanka ben Ancient oynamıyorum ki. Ben C S'yi bir ara bıraktım.
Evet.
O yüzden.
Hmm.
Tam Anubis falan hiç sevmediğim map'tir.
Ancient falan şeydeyken. Anubis'i de bilmiyorum. Anubis'i yeni yeni öğreniyorum. Ben Cache'i çok iyi oynardım.
Bak Das Style ya ben seviyorum.
Gel gel gel. Şeye dikkat et bir de.
Ben Cache'i çok iyi oynardım.
Enter, enter, enter A.
Pardon.
Donat mı? Yok.
Mid mid önün hemen önün.
Ben eskiden globaldim.
<laughs> Çağrı'nın kozlar.
<laughs> Herkes biliyor.
Yanlış.
Oyunu niye bıraktın Çağrı?
Kanıtla kanka.
Çünkü e, kanıtlarım kanka, S S'leri var.
Kanıtla. <laughs>
S S'lere kanıtım var artık. Oyunu niye bıraktım lan ben harbiden?
Adamsın.
Üniversiteyi kazanınca bir ara mecburen bıraktım. K Y K yolunda kaldım.
Aa, okey.
Sad.
O yüzden. Yani sonra aşık oldum, depresyona falan girdim.
Hayır.
<laughs> Daha da sad.
Yaşamaya yok.
Macera muhabbeti.
<laughs>
Of, çok körüm, çok körüm, çok körüm, çok körüm.
Neyse oynamak daha N B A.
One on B.
Neyse
Ya bunlar burada B A'la çıktılar.
Eh, fifty-one. Let's go B, let's go B.
Hayatımı kurtardı.
Aslan git.
Burak sen
Aslan git.
Can dostum.
ölüyorsun git.
Aslan git.
<laughs> Senin yanına gelemem.
Git git.
<laughs>
Sana sıkıntı yok.
Adam geldi.
Ben geldim.
Adam geldi.
<laughs>
<laughs> Buna dans et.
Ay, aynısı, aynısı az önce oldu ya.
So, so- sol yakına dikkat et.
Ya girsene oğlum.
Ne? Sana.
Pardon, pardon, pardon.
Ya üç canın var.
Misklik. Misklik.
Canın var, kaşınıyorsun.
Evet evet evet.
One hit.
Gitti bende.
One.
Aa, bir tane mid var.
Aa kara bakma. Ben eski sikeyim.
Nice nice nice. Uy.
Uy. Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Neyse söyleyeyim, sonra söyleyeceğim.
Sonra söyler.
Ben varım diye çare.
Hayır ya, alakası yok.
Aynen aynen. Söyleme söyleme söyleme.
Ee, çıkayım ben bir çıksın dedim.
Hayır şu an şu an hayır hayır hayır. Yemin ediyorum sen varsın diye değil. Yalan söylüyorsam iki gözüm önüme açık oradan çıkmak.
Ulan Buğra var diye.
Ne diyorsunuz ya?
<laughs> Hayır bura var diye.
<laughs> Ne oldu Buğra?
Bak arkada arkada.
Adam geldi.
Bura.
Aa! Nerede o?
Ben oynamadım.
Öldü mü?
Lol.
Ay benim oyun takibi.
Benim oyun takibi biraz <laughs> ya bombayı niye atıyor?
Saklandı.
Çağrı biz burayı alırız sen. Ay nerede?
Of, çok pardon.
Aa!
<laughs> Çok korktum.
Bize güvenmiştim. <laughs>
<laughs> Nerede diyor ya, ben o ara koltuktan düştüm.
Oğlum arkasında ses mi geldi? Umarım bıçak yemez.
Ben döndü. Geçiyordu.
Hayır o değil oğlum. Ses duydum diye.
Bilmiyorum o zaman. Sesler var.
Kayıt alıyor mu Buğra? Bana diyorsun ya bile.
Ben kayıt. Ben kayıt almam. Ben YouTube.
Hı.
Ama bir kick yayını açılırdı ya. Değil mi?
Evet.
Açıyorum bekle.
Oha. Aynen Burak yayıncı bu arada.
Açmayayım biçer.
Evet evet.
<laughs> Aynen aynen ben yayıncıyım.
Yayıncı. Hemen Burak'ın yayını açalım.
Hemen yayını başlat dedim. Bu ne oğlum, güncelleme gelmiş.
<laughs>
Tamam. Başladı mı?
Aa.
Başladı galiba.
doksan vurmuşum.
Oğlum benim
Ah.
Aynen ben de seksen bir vurmuşum Purple'a.
kick yüklü değil ki bende. Bana link atsana. Link at, link at.
Bekle.
<clears throat> Ne yapayım abi?
Neyse bir şey demiyorum sana. WhatsApp'tan WhatsApp'tan istiyorum kanka. Telefondan açıyorum, bilgisayardan açamam ki.
Ha, WhatsApp. <laughs> Tamam, pardon pardon.
Senin gibi çift monitör mü oynuyorum kanka?
Pardon pardon.
D C'den de at.
Mümkün.
Ben de bakayım.
Bekle, tamam atıyorum hemen. Sakin ol. Ya sakin olun arkadaşlar.
Ben de çok harbi istiyorum
<laughs> Çarşıdan çok ölüyorlar ya. Ay, rampa. One ramp, one cave.
<clears throat> Sessiz sessiz sessiz.
Bruh.
Bro, I, I was A F K bro, sorry.
Bruh. Bruh.
Bro, what the fuck?
Play, bro, play, you can.
Bura ekran simsiyah kanka.
Ciddi mi?
Andy.
Yani geleceğim gibi.
Bir bakalım, bir bakalım.
Valla.
Çünkü ekran vermemiş kanka. Let's go.
Evet, o yüzden simsiyah.
You want to rush one side?
Geldi mi?
Ya oha bura.
Let's, let's push A, let's push A.
Bir şey at.
Okay, let's push it.
Ne istiyorsun ya?
Ha, come on, come.
Ee, Galil var.
Ya
Careful boxes.
S S C var.
<laughs> git
One, one main nice uh, on B.
Neyse tamam, açıl, açıldı yayın, açıldı yayın.
Bende skin yok ama oynar mısın?
Or someone look mid.
Let's go, let's go.
Ben genelde bıçaksızlarla oynamıyorum.
Amca başı bayağı.
Öyle mi?
Eee körüm.
Nice. That's one, one range, one range, watch your range.
Sağ smoke attım.
Aa, bomba crossfire.
O arka. O geldi geldi geldi. O kadar timing diyorum. Tamam.
Aa, güzel, başarılı.
Yok bomba ne Allah.
Bu arada bayağı iyi atladım ben.
Ya.
Görmedin ki sen oradan nasıl görüyorsun peki?
Aa, low öldü, low öldü.
Aa gelmiş. Gelmiş donat donat. Çok yakın.
Box. Behind boxes, behind boxes, purple.
Lan.
Ya ça...
Aa, özür dilerim kanka, pardon. Oğlum söylesene, konuşsana benimle.
Nice.
Ben niye konuşmuyorsun? Problem mi var?
Nice.
Ben de ister misin?
İsterim. Etmekten oynuyorum ya. Fakirim yine. Dört vurmuş.
Paran olmadığı için fakirsin ya.
Vazgeçmem yine sevmekten.
Abi prensesler böyle taşımaz takım yani bir zahmet.
Hı. Ne alaka ya?
Yes,
Saçma sapan şu sizin yeni nesil feministliğiniz yok mu abi?
Yani hayır ya. Yeni nesil mi?
Okey.
<laughs> Ben seni kaç nesil katlarım acaba?
Feminist feminist. Z kuşağı.
Hmm.
Kaç nesil katlarsın ya?
Yakın var.
Sence?
Buradan inşallah.
Bir nesil anca.
Öyle.
Aa!
Net.
<laughs> Bomba Buğra'yı düşürdü diyecektim.
Oha.
Son adam A P beyler.
Maybe.
Pro.
Last B.
Bomba kullanma ya.
I'm on A, I'm on A, I'm on A, come A, come A, come A.
Aslan.
I'm coming man.
Bomba.
Ne dalıyorsun ya? Ne bak.
Ya korusana. Çağrı'yı korusana abi.
Benim korunmaya ihtiyacım yok.
Koruyorum işte.
Çağrı'yı koruyun. Flash'la mı?
Keep coming, keep coming.
A P son.
Evet.
Last A P.
Şaşırtmaca.
Aha nice.
Nice.
yetmiş iki vurmuşsun kanka ama.
Güzel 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 güzel. Abi tab niye basılı duruyor ya?
Where do you want to play?
I, I don't man.
I want to play on B.
Okay.
I wanna play Call of Duty.
Bro.
Go play then.
What? I said, I said where, bro, bro.
Bruh.
Abi aa yok mu?
Bruh.
Oğlum
A'dayım.
Bro.
şunun sesi Burak'a çok benzemiyor mu?
Benziyor bir tık.
Bir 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 bir.
It's B, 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 B.
Çağrı ölme.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
What are you, uh, a big mosquito?
Yardım edin, yardım edin, yardım edin lütfen. Abi artık.
Sen alırsın ya.
One K, one K, one K, one K.
Arkalandım maalesef. Arkandan yediğim bıçak. Onun tedavisi işte.
Pardon.
Oy.
Nice.
Yardım geldi.
Kayıt açınca Aslan oynamaya başladı.
P P ikiden nefret ediyorum kanka.
Ya.
Ya bunu mecburen oynuyorum çünkü benim var.
Ah ya paran olmayınca hayat çok zor oluyor ya.
Evet evet. Gerçekten ya.
Maalesef.
Kanka yani bende iki tane gardiyan vardı, birini Bertan'a vermiştim. Öyle bir zenginlik vardı.
Oha.
Evet. Şimdi gardiyan on dolar olmuş yani. Şöyle. Çoktan çıkmıştı bana ya.
Burak ben neredeysem oraya geliyorsun.
Öyle bir şey yapmadım da.
Ay. <laughs> Burak seni öldürdüm sen. <laughs>
Going A.
Abi hiç şaşmaz ya. Yemin ederim hata bende.
Tam sen öldün orada. Ay dedim ki çocuğu patlattım ya.
Bundan sonra nereye gittiğini söyler misin oyun başı?
He's back.
Ona göre işaret.
Ne? Ay ben A gidiyorum bu arada. Sen benim dibime geliyorsun.
Tamam.
Gel.
Ya ben gelmiyorum ki abi.
Don't, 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 don't.
Aa ses var.
Nice.
Yat aşağı.
Nice.
Güzel güzel güzel. Bak ben random bir şekilde neye gittim bu sefer? Bir kişi gitti diye. Şey A gittim.
He, hayır. Sen B'ye gidiyordun. A tektim ben. Beni gördün geldin yine dayanamadı.
Allah Allah.
Heh.
Çağrı Allah aşkına sen git ya.
Çağrı gel yanıma.
A mı? Oğlum ben B oynuyorum.
Ben bir de giderim.
Sen nerede oynuyorsun?
Nice team.
Kanka ben A, A gitince laf oluyor abi.
Bu A oynuyor işte.
Tamam ben o zaman B'ye gidiyorum.
Sorry, bro. Sorry, bro, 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 bro.
It's alright, it's alright, it's alright man.
<laughs> Oğlum bu, Burak başka hesaptan girmiş yemin ederim.
Abi ya. Negative sir.
Fuck. Two mid.
Rushlama, rushlama, rushlama.
Gel seni, gel seni şey yapayım ya. Atayım paranı.
Boost mu? Ben buraya boostluyorum zaten.
Watch out,
Test kal orada.
Ya Çağrı.
watch out, mid.
Za.
sekizde olmasan
Two, one middle.
Çok yakın var.
Dotto.
Alırsın.
Galiba A. B bomb, bomb koştu.
Bir lurk var.
Watch out, watch out, mid.
Oh.
Başka yoktu.
bir tane daha var ya.
Oh, fuck.
Donut.
Bir tane daha var. B'ye gidiyor. Tamam.
Hmm.
They are going B.
Hmm.
Aa, vuramadım.
Karşına gelecek biri.
Ölmek istiyorum.
Yakın.
Biri City, biri Site. Sol taraftaydı ya. Aynen oradaydı. Orada, orada, orada.
What?
Orada, orada.
Chill,
Oğlum nasıl
Orada, orada.
bro, chill.
ölmedi tekte? Nerede? Şurada mı?
Evet, evet. Vurdum kanka.
Empty.
Kanka adam orada görmüyor musun? Sana site dedik o kadar.
It's alright man. It's alright. Bazen olur.
Sen bana sıktın ya, ben panik yaptım o yüzden.
Panik adam dam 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 dam.
Evet evet. Benim sol kulağıma öleceksin diye bir ses geldi az önce.
Echo, echo.
<laughs> Oha.
You want to push one, one mid,
<laughs> Evet.
Bana da Kurt
one mid rush?
Nereden geldi?
Cobain bir anda şarkısı çalmaya başladı.
Nereden geldiğini anlamadım.
Ekonomik.
Bir tane deagle dropluyorum.
Okay.
Durup yap.
İsteyen alsın. Tamam. Ben almadım.
Eee,
Yaparsan alırım, yapma işte.
Blue.
Tamam.
Yani
Sorun değil.
yes sir.
Her türlü para geliyor. <laughs> Salı beş gün geliyor zaten.
çok adam vuruyor ya. Ay bakıyor.
Sakin olun. Sakin olun. Arkadaşlar sakin olun.
Aa, <laughs> çağır.
Guys, why are you fucking trolling bro?
Bro, we are doing echo, man. You are trolling, bro. What the fuck?
Are we fucking echo bro? I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Try to save.
Bir tane Sloven sarıya bayağı vurdum.
Ben de sana vurmuşum.
Olur öyle.
Oğlum e, baksana ça no, Çağrı.
Evet, evet, evet.
Nice hit.
Ben Club'da da böyle yapıyorum. Yani. Ha, o, oydu kanka vurdum.
T öldü ya.
Bayağı olmuş.
<laughs> Asist aldım. Bir attım ya, kırk falan vurmuşum büyük ihtimalle.
Hmm.
Aslan kaç, sen kaç vurdun o adama?
Ben görürüz şimdi.
Orada adam orada.
Ben Çağrı'ya vurdum.
Sayılır.
Aa, ölmek istemiyorum lütfen yardım.
Beş vurmuş. Bura beni adamdan saymıyor o yüzden.
Ne?
Söylemem. Söylemem. Asla söylemem.
Çağrı.
Nice, blue.
Tamam, yayın kaydından mecbur bakacağız.
<laughs> Abi internette olan hiçbir şey silinmiyor.
Silinmiyor kanka, kusura bakma.
Hey, let's save on this one.
İnterneti kapatacağım.
Another one. One
Hey, let's save on this one.
Çağrı, interneti kapatsan da elektriği çeksen de ağzına prizi yalayıp ondan sonra oraya ütü takıp ondan sonra ütüyü de eline
Yeah, I said we go eco.
Abi
üstüne
Evet.
nasıl
bekletsen de bir şey olmuyor.
Evet.
çekmediniz mi ya?
Şimdi denemem lazım. Hı?
Ay!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum adam laglı lan.
You kill them, you kill them.
Lan bir say. Abi laglı vuruyor ya.
Netex. A K var önümde.
Ben her zaman tektim ki.
Biri on can kanka. Hem mesela
Abi her zaman tekim zaten.
Tekken de hep ölüyorsun.
Her zaman tekim. Tekken yediğim ya.
Tamam, sakin olalım. Çok rehavete kapıldık.
<laughs> Sakin, tamam.
<laughs> Evet, rehavete yer yok.
Tamamdır.
Blue. We say eco, bro, and you buy.
Can, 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 can I, can I go with?
Bro, are you fucking retard, bro? No, are you fucking retard, man? Bro.
Bro, bro, chill out, chill out.
Yeah, yeah, chill out man. Chill out.
Chill out bro.
Just chill out man, alright?
Two rounds, bro.
Can I go mid?
Two rounds.
Bro, chill out, chill out, alright?
Bro, what the hell, bro?
Blue, bra, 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 bra.
Bruh. Bak A gitmeyeceğim, nasıl tek başına tutabilecek mi? Test edelim.
Deploying a smoke shield.
Watch okay, watch okay.
Tutacağım tabii.
Helal.
Grenade out.
Aa geliyorum yardım, hani bir buna falan.
Come, come, come. I'm gonna, I'm gonna push you.
One, one, one.
Ay ya da bir şey yok diyecektim. Tamam
Nice, pick, pick,
Dead.
yine aynı lurk ya.
pick, bomb.
Lurk var.
Bro, dead.
Last Love. Ne?
We have bomb, we have bomb.
Nerede?
A'da.
Staying with the bomb.
Main'deydi yalnız şey çağır yanlış yere bak.
Rushlasam mı ya? Neyin neresi oluyor tam?
Kapı şey.
Main şura mı?
Aa, pardon.
Bomb is ramp, blue.
Doğru yere bakıyorum süper.
Bomb is ramp, bomb ramp.
Purple.
Ha.
Purple.
Buraya saklanıyordu sanki.
Are you going to kill a chick?
Ah.
Bro, our premade is fucking give us a fucking wrong info, so...
Bro, we have ramp, bro. We have bomb on ramp.
Aa, yetişemedim ya.
Come with.
Sen
We
Yeah, yeah, you are,
kalmışsın ya.
can plant, we can plant without bomb.
you are right. You are right.
yetmiş olmuş.
Ben
Think.
Chill, blue.
Bro, I can't. I, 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 I,
drop atayım mı?
Atsana.
Da bura atacak arası.
I, I can't bro, you know?
Aa.
I, I can't.
Ya! Green.
Move out.
Aa.
Sorry, sorry.
Ya al şununla oyna, şununla oyna.
Ya git be.
I have
Sen ona fakir
No one
I'm watching right.
silah dersin.
guys. I'm low.
Ben ondan üç kilit alırım.
I'm watching right.
Throwing smoke.
Bir tane geliyor galiba.
People, people, B, people, B, people.
I'm watching right. Yani hakları izliyorum. Ben değilim.
Oğlum ben niye donuyor ya?
people be?
I'm coming, I'm coming. I'm coming back.
Fuck me. Yeah, I think he's going C T or, or long.
Alright, alright.
People, B, people.
Low H P, low H P one.
I think C T, careful C T.
Low H P, orange coming. Close to you.
Careful behind purple.
Dead. Oh, C T, C T, C T.
Bro, what? How?
Lan öyle artık ya. Mid mid.
C T last.
Ya bir de bak ya.
Where is the bomb?
Bomba bizde mi?
Where is the bomb? Where is the bomb?
I think you have the...
Let's play together. Purple, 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 purple.
Balkan.
Let's play together. I, I'm, I'm low.
Avaz kim ya?
I don't understand what you're saying, bro. You're talking too fast.
I'm low, bro. I'm low.
You're, are you Eminem?
Yeah, bro. Bro.
Bro.
I think he's having a scissor.
<laughs> Öldürecek ya.
Bu videoyu şey diye atacağım. Hayranlarımla C S keyfi.
Evet.
Aa, aynen. Aynen kanka.
He's here.
Bir dakika.
He's here. Oh, sorry. I am.
Kaydettiğimi anladın mı?
I am.
He's right, he's right. He's right.
Sildim direkt. Ben aa, aa ne oluyor?
Yeah.
Ne oluyor?
Wait, wait. Bro, what
Bro, chill out.
He saw
Just chill out
the fuck are you doing,
me, he saw me,
bro.
man?
bro. He saw me.
What the fuck are you doing, man?
Purple, chill out bro. Bro.
Bro, he saw me, he saw me.
It was nice.
He, they know me, they,
You saw me sana.
Uh,
<laughs> they know me, they hear my voice.
G G no my boy.
G
Please cigarette bro.
G G, G G, bro.
G G.
G G G G guys. G G.
Blue, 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 G, blue, blue, blue.
Blue, blue.
Bra, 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 bra.
Stand your ass.
Bro, chill out.
Blue, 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 blue.
Just chill out, alright? Guys, alright?
G G all, G G all. Good game.
G G.
G G.
Of ya.
Ay başım ağrıdı gitti.
Ni G G.
Heh, bu arada. Bu arada.
No, me G G.
Diyeceğim şey şuydu.
Blue. Welcome, blue.
Ni G G guys.
Şeyde.
Ni G G, alright?
Bitsin artık.
Tamam.
Of.
Abi üç üç saat sonra derse gideceğim.
Aynen ben de.
Oha ciddi mi?
Evet.
Ne okudunuz?
Adam hayır. Mesela bak şöyle düşün. Adam derse üç saat sonra gidecek girelim diyor. Neyse.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha atalım diyecektim. Çok kolay vazgeçtiniz ya.
Gerçekten mi?
Ya biz şey yapıyoruz.
Evet.